Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
O, oyunun adını bilmiyorum ki. Bugün Lori'yi hiç görmedim. Ah! Ha siktir, az önce ne oldu öyle?
Merhaba. Hava ne kadar güzel değil mi? Birlikte Luna Park'a gitmek ister misin?
Sen nereden çıktın böyle? Luna Park mı? Senin hiçbir yere gitmem. Başıma onca iş açtıktan sonra utanmadan hala Luna Park diyorsun.
Ben senin iyiliğin için diyorum. Baksana şu yazdıklarına. Kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki okul gezisinde unutulmuş gibi. Üzerimde taşıdığım bir yük var ama atamıyorum. Duygularımı ve en derin düşüncelerimi ifade etmekten korkuyorum. Korku. Çok duygulandım. O kadar güzel yazmışsın ki. Keşke benimle de böyle rahat konuşabilseydin. Hislerini neden bana anlatmıyorsun? Ben seni dinlerim.
O kağıdı nereden buldun yoksa öğretmenler odasından mı çaldın?
Bayan Daisy'den rica ettim. Kendi kağıdıma bakıyordum. O sırada senin kağıdını da yerde buldum.
Başkalarının yazdıklarına izinsiz bakmak çok kaba bir davranış. Kağıdımı geri ver. <clears throat>
Yazdıklarım bende kalsa olmaz mı?
İyi tamam, senin olsun ama bir şartım var. Yazdıklarımı asla kimseye göstermem.
Merak etme, senin yazdıklarını kimseyle paylaşmam. Ee, Luna Park'a gidiyor muyuz? Yeni açılmış. Orayı görmeyi çok istiyorum.
İlk önce... Kabul mü ettin? İlk önce eve gidip kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Sen ondan git, olur mu? As- Asla gitmeyeceğim değil mi?
Tamam, seni orada beklerim.
Şerefsiz bir insanım. Ay, manyak kız gittiğine göre arkadaş bulmak için şansımı deneyebilirim. Bu sefer inanıyorum her şey farklı olacak. Bazen kendimi bir döngüye sıkışmış gibi hissediyorum. Sürekli kulüplere gidip arkadaş edinmeye çalışıyorum ama en iyisi denemeye devam etmek. Bu sefer yüzmeye gideceğim. Orada güzel kızlar vardır. Hanginiz Beatrice? Biriniz Beatrice olun.
Ben bunları Ege okuyor diye bırakmıştım.
Ege.
Yan karakterler. Ben ananım babanım, öğretmenlerim zaten.
Ege. Ege yok sen ol.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, afişinizi görmüştüm de yüzmeyi öğrenmek istiyordum.
Tam doğru yere gelmişsin. İsmin ne?
Eylem.
Ben de Beatrice. Yüzme takımının kaptanıyım. Aramıza hoş geldin.
Sen Marcel'a takılan yeni çocuk değil misin? Ryuji <laughs> bahsetmişti.
Evet ama artık o kulübe gitmiyorum.
Aa, neden ki?
Aramızda bir şeyler yaşandı işte, boş ver.
Marcel'ı ben de sevmiyorum. Yalnız değilsin. Sana benim hakkımda bir şeyler anlattı mı?
Onunla ilgili bir dedikodu çıkarmışsın.
Dedikodu falan çıkartmadım canım. Sana yalan şeyler söylemiş.
Nasıl yani?
Marcel zaten hiçbir zaman insanları sevmemişti. O yüzden kimse onunla arkadaş olmak istemiyor. Ben okulda çok popüler olduğum için de beni kıskanıyor.
Yani Marcel bana yalan mı söyledi?
Evet, muhtemelen. O ve ailesi yalancı insanlar. Yalan söyleyerek bu kadar zengin oldular. Ama bana güvenebilirsin.
Şimdi her şey daha mantıklı geliyor bana, kötü davrandı çünkü.
Merak etme, ben sana iyi bakarım. Yüzmeyi ne kadar biliyorsun?
E, çok iyi bildiğimi söylenemez. Ailemle birkaç, birkaç kez tatile çıktığımda yüzmeye gidiyordum. Onun dışında neredeyse hiç havuza gitmedim.
Neden ki? Havuzda yüzmek, spor yapmak cidden çok güzel bir his. Düzenli spor yapmaya çok dikkat ediyorum. Aa, çok teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın.
Öyle miyim gerçekten? İnanamıyorum. Az önce bana tatlı mı dedi?
Bu kulübe daha önce gelseydin birlikte havuza girerdik seninle.
İnanamıyorum. <laughs> Benimle birlikte havuza girmek istiyor. Ben okula daha yeni başladım. O yüzden daha önce gelemedim.
Aa, bilmiyordum. Hangi okuldan geldin?
S H lisesinden geldim.
Tanıdığım bir arkadaşım da okulda okuyor. Söylediğine göre çok güzel bir liseymiş. Neden bu okula geldin ki?
Bu okula geçmek zorunda kaldım. Yine mi anlatacağız ya?
Aa, neden ki?
Çünkü eski okulumdaki bir kız bana takıntılıydı. Sürekli insanlarla aramı bozuyordu. Onun yüzünden herkes benimle dalga geçmeye başladı. Sonra da okuldan atıldım.
Senin adına üzüldüm.
Daha kötü olan kısım da o kız şimdi bu okula gelmiş. Yine beni rahat bırakmıyor.
Merak etme, ben diğer kızların seni rahatsız etmesine izin vermem. Bu kulüpte olduğun sürece.
Cidden mi?
Evet, sana hiçbir şey yapamaz artık. Bu okuldaki neredeyse herkesi tanıyorum.
Mutluluktan ağlayacağım sanırım. Keşke bu kulübe daha önceden gelseydim.
Yüzmeyi öğrenmen konusunda yanında yüzme kıyafetlerini getirdin mi?
E, evet, evet getirdim. Gidip üzerimi değiştireyim.
Tamam, ben seni bekliyorum. Gelince sana yüzme tekniklerinden gösteririm. Çok güzel teknikler biliyorum.
Hemen geri dönerim.
<laughs>
Yanlışlıkla bağırdım galiba. Demek soyunma odası burası.
Aa, yapma. Sevgilim bizi görürse. Merak etme, Beatrice dışarıda bizi fark etmez. O kızdan ne zaman ayrılacaksın? Bu aralar hep onunla takılıyorsun. Ben kıskanç bir kızım biliyorsun. Sana kaç kere söylemem lazım. Şu an ondan ayrılamam. Okuldaki en popüler kız o. Buna rağmen beni bırakmayacaksın, değil mi? Sana karşı koyamıyorum biliyorsun.
Çat!
<laughs> Gerizekalı işte.
Elimin ayağını sikeyim. Dolabın kapısını çok sert kapattım.
Kim var orada? Yoksa gizlice bizi mi dinliyordun?
Serdar kurtuldum. <laughs> Çok yorucu. Görev. Acaba beni gördü mü?
Aa, şimdiden çok yorgun görünüyorsun. Neden nefes nefese kaldın ki?
Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Dinliyorum.
Şey...
Okuyayım mı bunu da?
Oku oku.
Hey, sen oradaki. Sevgilimden uzak dur.
Hmm.
Luigi.
Ve sözümü kesti.
Ne cüretle sevgilime asılırsın ha? Canına mı susadın?
Hayır aşkım, yanlış anladım. Bu çocuk bana asılmıyordu.
Sana nasıl baktığını gördüm.
Hayır, asılmıyordum.
Ege ile biz müthiş bir çift olduk.
Beat, Beatrice, beni dinlemelisin. Luigi...
Yüzmeyi öğrenmen konusunda yanında yüzme kıyafetlerini getirdin mi?
Aşkım yapma.
Kaçsam iyi olacak. Üzerime geliyor. Ah! Düştüm ben. Bakça yürümem mi gerekiyordu orada?
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Hayır bir şey söyleyeceğim. Orada sen yürüsen de hiçbir şey değişmiyor. Her türlü seni dövüyor yani.
Tamam.
Sadece öylesine küçük bir yer koymuşlar. Her türlü yakalanıyor.
Ee, tamam da. Neyse. Neredeyim ben? Çok tanıdık geliyor. Burası benim okulum değil. Kaz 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 toprağı kazalım. Kaz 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 kaz.
Ben olabilir miyim?
Hadi. <laughs> Olabilirsin. Benim bu sen misin? Ne yapıyorsun orada?
Kas kas toprağı kazalım. Kemik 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 istiyorum. Eğlence eğlence. Kemik kemik benimle kaz, benimle oyna. Şuraya gidelim. Kemik. Al.
Sen kulübeye bağlı değil miydin? Tasmadan nasıl kurtuldun?
Oynayalım, birlikte oynayalım. Hayır.
<gasps>
Hayır.
Büyük Laura? Ne yapıyorsun sen?
Bu kadar hızlı kalkma, bir yerini inciteceksin. Ne dedim ben az önce? Gel biraz daha dinlen, çok tatlı uyuyordun.
Ben, ben buraya nasıl geldim? Ah, her tarafım çok ağrıyor.
Ben sana demiştim, gel şuraya uzan.
Senin aynı odada kalmak çok tehlikeli.
Hepsi o sarı kafalının suçu. Ona gününü göstereceğim.
Hayır, o bir şey yapmadı. Hepsi benim suçum.
Bütün suçu üstlenmene gerek yok. Ben her şeyin icabına bakarım.
Onu boş ver de canım tavuk suyu çorba çekti. Acaba benim için yapar mısın? Bu sayede çabuk iyileşirim.
Yaparım tabii.
Gel buradan hemen eve kaçayım. Artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum. Yine de biraz şansımı son kez denemek istiyorum. İçimde güzel bir his var. Iy, hava çok soğuk. Üşüyorum. Hemen kahvaltı yesem iyi olacak. Annem yok. Annem nerede?
Ee, iş gezisine gitti.
Benim haberim yoktu. Sürekli iş gezisine gidiyor. Annem ne zaman dönecek?
Bilmiyorum Eylem.
Hava çok soğuk. Bayan değil sizinle konuşmak istiyormuş.
Ne için konuşmak istiyor? Yine başına bela mı açtın?
O tarz bir şey değil. Sanırım dersle ilgili.
Annen iş gezisinden dönünce konuşur.
Ben okula gidiyorum. Sen benim köpeğimi öldürdün.
Sağ ol odaya.
Yine okula geç kalacağım. Ruj zaten beni dövmek için bahane arıyor. Neyse ki İngilizce dersi var. Bayan Daisy çok... Bayan Daisy. Yüzümü kremle tek tek T Ruj denen herif karşıma çıkıyor. Keşke onu gebertebilseydim. Bunu hak ediyor. Bunu yaptıklarından sonra biz hafızamızı kaybet. Hehehe.
İç sesimiz.
Merselleriimiz iyi olabilirdi ama beni kullanmaya çalışıyordu. Kabullenmek istemiyorum ama konuları haklıymış. Kendimi tutup ondan ayrıldım. Sürekli bir yerlere umutla dolaşmak çok zor. Veronica da çok yetenekliydi, takıntılıydı ama doğru gelip her şeyi mahvetmeseydi müzik aleti çalmayı öğrenebilirdim. Bu okuldan nefret ediyorum. Okula git. <clears throat> Hava çok soğuk. Laura gelmeden önce sınıfa koşayım.
Canlarım, kendinize dikkat edin. Randevunuz nasıldı Bayan Daisy? Çok güzel geçti.
Biraz okulda dolaşayım. Ya ben yüzme kulübüne gideceğim.
Hı.
Öf. Aha! İşte benim kızım bu. Merhaba, Edebiyat Kulübü burası mı?
Şimdi karmaşa yine.
E, e- evet, evet burası.
Kitap okumak istiyorum. Beni kulübe alır mısın?
Pe- peki.
Laura içime mi kaçtı? Laura ben miyim? Ben aslında <gasps> ben aslında şizofrenim. Laura benim diğer kişiliğim. Her şeyi kendi kendime yapıyorum. Her şeyi kendi kendime yapıyorum. O yüzden okuldan falan atılıyorum. Ben çözdüm bu oyunu. İsmim Eylem. Okula yeni geldim ama bu okuldan nefret ediyorum. İçin, içeride nefret ediyorum. Sadece arkadaş bulmak istemiştim.
Hı. Ve benim de pe- pek fazla arkadaşım yok.
Hayır, bekle biraz, anlamıyorsun. Başıma çok korkunç şeyler geldi.
Bağırmasan daha iyi olur.
Yeter artık. Sen de mi beni yüzüstü bırakıyorsun? Peki o zaman.
Aa.
Kaç.
Eylem nereye koşuyorsun? Dikkatli ol, düşeceksin. Sen iyi misin Eylem? Soluk görünüyorsun. İstersen revire götürebilirim seni. Hasta mısın? Aileni arayayım mı?
Hocam ne oluyorsun? Hayır öğretmenim, iyiyim. Otobüsü kaçırıyorum da.
Bir sonrakine binerdin. Neden acele ediyorsun ki? Bahsettiğin şu kız vardı ya Laura. Onun hakkında seninle konuşmak istiyordum.
Benim ama gitmem gerekiyor öğretmenim. Özür dilerim.
Ama yarın konuşuruz o zaman. Dikkatli ol koşarken. Trafik yoğun.
İyi günler Bay Davis. Ben şizofrenim. O da bana diyecekti ki Laura diye bir kız aslında yok diyecekti. Ben şizofrenim. Her şey bitti artık. Beceremedim. Bu okuldan atılacağım. Annem artık gidecek yerimizin olmadığını söylemişti. Babam da bana çok kızacak. Yo, yo. Bu noktaya nasıl geldim ben? Hepsi Laura'nın yüzünden. Yine onunla konuşsam iyi olacak artık. Laura'dan kurtulmak için kendini öldür.
Bu tavsiyeler ne? Şaka mısın?
Okula gitmek istemiyorum. <laughs> Tek istediğim battaniyeye sarılıp oyun oynamak. Yurt dışı okul başvuruları açıldı mı acaba? Bakalım. Panoya yine bakayım. Belki yeni kulüp açılmıştır. Annem yok. Annem hala gelmedi. Annemi de mi öldürdün?
Hayır Eylem.
Ben okula gitmek istemiyorum. Sanırım hastayım.
Seninle şu an uğraş... Eh, Seninle şu an uğraşamam Eylem. Çabuk hazırlan. Seni okula bırakayım.
Ama, ama...
Çabuk. Canımı sıkma.
Tamam, hazırlanıyorum.
Biz de seni bekliyorduk Eylem.
Hı.
Hakkında bazı şikayetler aldım.
Ben, ben bu okula yeni gelmiştim.
Duyduğuma göre Veronica, Veronica'nın notlarına kanla bir şeyler yazmış öğretmenim. Onunla konuşurken anlattı. Piyano çalışması gerektiği için buraya gelemedi.
Yeni çocukta bir tuhaflık olduğunu hep anlamıştım zaten.
Hayır, kendimi kötü hissediyorum.
Kaçmak için bahane bulamazsın yeni çocuk. Benden kaçamayacağını kanıtladım sana.
Bunlar ne demek oluyor Eylem? Neden bana Laura hakkında yalan söyledin?
Yalan söylemedim. Her şeyi Laura yaptı.
Eylem, kendine gel artık. Bütün sınıf listelerine baktım ama
Ya ben...
Laura isimli birisi yok.
Ben ne kadar zeki bir insanım.
Seninle gurur duyuyorum aşkım. Ben oyunu oynadığım için sana şey yapamadım. Aferin diyemedim o an.
Ama...
Çok korkunç. Az kalsın onunla arkadaş oluyordum.
Laura... Laura...
İyi misin Eylem?
Aa, ne oluyor? Çığlık attım. Bağıramıyorum şu an. Üzgünüm. Neredeyim ben?
Sonunda uyandın.
Burası neresi?
Hastane. Bir aydır buradasın. Unuttun mu?
En son öğretmenle konuşuyordum. Sonra...
Sonra bayıldın. Evet, seni hastaneye yatırdılar. Artık biliyorlar.
Neyi biliyorlar? Hem sen neden buradasın? Neden hemşire gibi giyindin?
Sorduğun her şeyin cevabı sende var. Bana sormana gerek yok. Onlarını görmezden gelsen de hep oradalar. Kendini neden tutuyorsun hala? Söyle artık.
Olamaz. Bu, bu mümkün olamaz.
Söyle dedim.
Bir, biz aynı kişiyiz.
Doğru. Zaten bir aydır dokla- doktorlar seni buna ikna etmeye çalışıyor. Yeni uyanman normal.
Ama anlamıyorum.
Çok komiksin. Normal bir şey bu. İnsanlar bazen tuhaf davranır. Bazen ise tuhaflığın da ötesine geçip kendini bambaşka bir yerde bulur. Gün ve gün üstüne yavaş yavaş sahip olduklarımızı kaybederiz. İyi tarafından bak, en azından yaşıyorsun. Tabii benim gibi içten içe ölüsün.
İ iyi tarafından mı bakayım?
Stresli bir çocukluk geçirdin ama sana acıyacak değilim.
Yani bunca zaman peşinden koşuyordum. Beni sevdiğini söylemiştin.
<laughs> Güldürme beni. Senden nefret ediyorum. Kimse seni sevmiyor, anla artık. O yüzden seni buraya kapatıp gittiler. Aynı beni gibi, aynı beni terk ettikleri gibi.
Acınası bir halin var. Onca olaydan sonra akıllanamadım bile. Hala ağlayıp sızlayıp saçma sorular soruyorsun. Zayıfsın.
Sus.
Zayıfsın.
Kapat çeneni.
Rol yapmaktan bıkmıştım. Lütfen beni sev, lütfen beni sev. Kim böyle konuşur ki?
Çığlık.
Benden kaçamazsın. Kendine bir baksana. İkimiz arasında zayıf olan hep sendin. O yüzden yerine geçmeme izin ver artık. Sana daha çok yakın olmak istiyorum.
Akıl sağlığı. Artık dayanamıyorum.
Artık dayanamıyorum. Benden daha kötü durumdasın şu an, velet.
Akıl sağlığımı yitirmeye çalışacağım.
Tek yapman gereken dediklerimi dinlemekti. Onlardan kurtulman lazımdı.
Ben sana bir şey yapmadım.
Bir şeyi düzgün yapmak istiyorsan kendin yapmalısın derler. Ne? Acınası görünüyorsun.
Ben ben oyunu ilk oynadığımız gün dedim ki ben şizofrenim dedim.
Artık bütün kontrolü bana bırak. Evet, evet ama be- ben bunu söyleyemezdim ki sana.
E, evet ama ben kendime gurur duyuyorum.
Ben de seninle gurur duyuyorum. İlk söylediğin andan beri. Senin varlığının bir anlamı kalmadı. Gerisini ben hallederim.
Kontrol neden istiyorsun?
Çünkü senin cesaretin yok. Yapılması gerekeni yapmıyorsun. İşi bana bırak. Bırak artık. Her şeyi kaybettin.
Bana bunları sen yaptırdın. Senin yüzünden buraya geldim.
Şimdi suçlu ben mi oldum yani? Asıl suçlular sizsiniz. Gördüklerini hatırlamıyor musun?
Köpeğimi öldürdü babam.
Beni bu yüzden uydurmadın mı? Bana yapılanları, bana yapılanlara öfkelenmedin mi? Duyduklarından sonra.
Öf aman ben bıktım artık bu hayattan.
İşe yaramazsın. Birlikte bisiklet sürüp göletin oraya gittiğimiz günü hatırlıyor musun?
Ne, ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
Doğru. O sen değildin. Marcel denen o kızla arkadaş oldun. Ne kadar hoş. Onunla arkadaş olmanı istememiştim. Marcel'i öldürmen gerekiyordu ve Hitomi'yi de.
Sanırım midem bulanıyor. Kusacağım artık.
Zavallı. Pes et artık.
Tamam al, ben istemiyorum. Ben pes ettim zaten çoktan. Sen gerçek değilsin. Gerçek Loro değilsin.
Gerçek mi? Sana gerçeklik hakkında birazcık fikir... Kimse seni sevmiyor.
Herkes bana bunu söylüyor.
Nereye gidersen git kimseyle arkadaş olamadın. Sıkıntılı bir insansın. Aynı onun gibi.
Ben ona benzemiyorum.
Demek ki dediklerimi tam anlamamışsın. O zaman daha net konuşayım. Hiçbir özelliğin yok, hiçbir hobin yok, arkadaşın yok. Seni umursayan kimse yok. Varlığın bile belli olmuyor. Görünmezsin. Olduğunu mu düşünmüşsün? <laughs> Bu kadar uzun süre dayanmanı beklemiyordum.
Laura, lütfen artık buna son verebilirsin.
Eğer kontrolü bana bırakırsan verebilirim.
Bırakacağım, öldür beni. <laughs> Hayatı sürekli dıdıdım, dım dıdıdım.
Merak etme, orasını bana bırak.
Bu şekilde bana acı çektirdiğini görmüyor musun? Özür dilerim Laura. A- artık anlıyorum. Peşinde bir sapık varken hayatımın ne kadar zor olabileceğini. Sana söz veriyorum. Kimseye zarar vermeyeceğim. Çünkü bu şekilde işleri daha kötü hale getiririz.
Sana diyecek bir şey bulamıyorum artık. İnsanlarla aranı bozdum ama hala hayat dolusun. Sana güvenemem. Bu hikaye bu şekilde bitemez.
Öldür beni.
Artık bitti.
A Laura vücudunu ele geçirdi. Kaybettim. Where is my mind? Oh. Tekrar dene. Hayır, hayır tekrar denemeyeceğim. Tamam. Evet. Bu kadar yeter. Her şey çok korkunç. Bay bay.